Güz dönemin bittiği şu günlerde 18 yıllık iktidarın eğitim öğretim alanında sınıfta kaldığını görmekteyiz. Bir tarafta her sene eğitim sisteminde değişiklikler yapan siyasiler ve idareciler, öbür tarafta ise deneme tahtasına dönmüş öğrenciler. Sonuç itibariyle içinden çıkılmaz bir hal almış milli eğitim sistemi. Bursamızda onlarca, Türkiye'mizde yüzlerce yeniden yapılmak üzere yıkılıp ama bir türlü yapılmayan okullarımız var. Oysa ki yaklaşık 10 aydır uzaktan eğitim yapılmasından dolayı okulları yenilemek son derece kolay olacaktı. Milli Eğitim Bakanlığı faaliyet raporuna göre ikili eğitim yapılan okul oranı %25'tir. Başka bir ifadeyle Türkiye'de 4 okuldan birinde ikili eğitim yapılmaktadır. Spor salonu olan okul oranı sadece %13'tür. Okulların %87'sinde beden eğitimi yapacak alan yoktur. Kütüphanesiz okul %61, çok amaçlı salonsuz okul %62'dir. Bu da göstermektedir ki inşaatçılığıyla övünen bu iktidar okul yenilenmesi konusunda sınıfta kalmıştır.